Bunlar ovaryum. Şunlar da ovaryummuş. Şurası şey trakea. Burada şeyler var. O, omur omurgası var.
Omurga.
Boyun omurları var.
Özefagus.
Şurası ingluvies yani şey kursağı özünden oluşuyor orası da. Ondan sonra başka ne vardı bunda? Ha şey
Sekom.
Akciğer karaciğer
duodenum burada. İki tane de sekumu vardı. Biri şurada. e, Biri nerede?
yan yana olmaları gerekiyor.
Bunlar var ya.
Bir tanesi burada da. Ha, şurada, şurada diğer sekum işte.
Ya o diğeri o. Şeyi göstersene akciğerle e,
Şey
Yayınımları da göstermediniz.
karaciğeri.
bak karaciğer
Gö- göster. Ay altında kalıyor.
şurada bak. Şu karaciğer oluyor.
Üstte kalan tonu var onun.
Şunlar da akciğer bak beyaz olanlar.
Bağırsaklar.
Bağırsaklar mı?
Doğduğum devamı jejunum.
Duodenum.
Duodenum değil mi? Duodenum işte.
Aynen duodenum.
U, U yapmış.
Arasında da pankreas var.
E, duodenumdan sonra şey oluyor. Yayınım geliyor.
O yok duodenum o.
Yok pankreas bunun arasında kalıyor böyle.
Aynen.
Bu duodenum şurada kalıyor pankreas. Duodenumdan sonra yayınım ilerliyor böyle. İleum oluyor şurada.
Evet.
O kadar kısa mı ilerliyordu ya?
İleum nerede oluyor?
Bir yanlışınız var.
Şu şeyden sonra yarıktan sonra ileum oluyor ya. Öyle olmuyor mu?
Yayınım o kadar kısa değil. Bir yanlışın var ama.
Şey duodenum bitti ya şurada bak.
Tersten başladı. Tersten başladı.
Ha?
Tersten başlamış. O duodenum değil, o ileum. Şey sekum o.
Bu duodenum lan.
O sekum olabilir mi?
O duodenum. O
Bu kesin duodenum ya.
Yok ya bu duodenum.
Duodenum o. Sen devam et.
Arasında pankreas falan var.
Şey iki tane sekum var dedik ya bir dakika.
Şey bak. He. Dur o, o zaman şuradan
Nerede onlar?
Ama önce o...
aynen sekum burada.
Tamam.
O zaman şuradan mı devam edeceğiz?
Oradan devam edeceğim ha.
Ha, şuradan başlıyor.
Diğer taraftan ya.
Onu diyorum kaç saat.
Aynen aynen. Anladım dediğini. Bak şuradan yayınım olarak devam ediyor.
Tamam.
Tamam mı? Yayınım gidiyor. Şöyle. Ee, Sekuma gelmeden ileum olması lazım.
Jejunum olması gerekiyor. Jejunumdan ileum.
Şey şu an yayınımdayız zaten.
Evet.
Şurası da e, şey işte ileum. Şurada sekum oluyor. Sekumdan sonra da kolon olması lazım. İşte ha, şurası da kolon. Şuradan kolon zaten e,
En alt.
Rektum yok değil mi burada?
kulak olarak da dışarıya açılıyor.
Bu e, gaganın iç kısmına ilgili bir şeyler var mı bilgi?
Vallahi gaganın iç kısmıyla ilgili bir şey bilmiyorum ya.
Anatomist. Yok değil mi önemli bir şey orada?
Bir şey söylemedik yani.
Yumuşak damak yok, sert damak var sadece.
Aynen.
Bu kadar mı? Şunu söyleyeceğim mi?
Yani benim bildiklerim bu kadar ya.
O içeride bir yarık var sert damakta.
Orada bir şey yok ki zaten. Ha, bir şuna şey dedik. Az önce ne dedik buna? Testis dedik işte. Başka da bir şey demedik.
Bir de şurada şey vardı ya. Şunun içinde bir sulkus vardı.
Var mı ya?
Şu mu?
Şurada aynen.
Onun bilmiyorum ne olduğunu.
Syrinx de var şurada. Şurada bir yerde. Onu da gösterdi bilmiyorum.
Bir de si siniri de göstersene.
Sini şeydi değil mi?
Ses teli.
Ha, ses teli. O buradan gözüküyor mu?
Hoca göstermiş.
Hadi be.
Bursalar falan da vardı ya. Burada iki tane Bursa falan vardı.
Bir de sinirleri de söylesene sinirleri de göstermiştim.
Onları bilmiyorum ya. Sinir de göstermiştik aynen.
İbrahim. Burada Bursalar falan vardı biliyor musun tavuklar?
Şuydu Nervus ischiadicus. Ha.
İç, içteki değil mi?
Aynen şu
Bir gelip gösterir misin?
Üstündeki?
gösterdiğim.
Üstündeki?
Ona bir şey demedik.
Güsken var mı?
Nervus ischiadicus.
Gözükmüyor mu?
Öyle yani.
Abi kapatıyorum ben başka bir şey yoksa.
Başka bir şey söylememiştik herhalde ya.